Kendimi yakar giderim. Oo ne, şuraya geldik. Pasa. Evet arkadaşlar, gece 3'te buraya gelir. Gece 3'te arkadaşlar şuraya gelip böyle aradan inersiniz. Eminem. No prospect olarak. Bu ananı sikeyim, gizeme bak. Ananı bacını yarından yıktı. Ne oluyor lan? Bu ne lan? Hocam. Oo bunlar ne yapıyor lan? Hocam. <laughs> Ananı sikerim ha. Neredeydi? Benim Los Santos'ta bir sevgilim vardı. Yıllar yıllar önceden kalma duruyor mu? Ortada aman. Bu ne amına? Buraya mı gösteriyor amına?
Ne oluyor lan?
Hocam sen benden cidden Airship'i satın almamı mı istiyorsun? Amına koyayım, belki benim param pulum yok. Bu ne amına? Tamam ha. Ah, amına ah. Ananın amına direkt aldık. Noter nerede? Bak <laughs> bugünün bekledim amına. Vay vay vay, ablanın numaraya bak. İtti beni. Orospu. O lan kaza. Aga kız ölecek. Hayır. Kaç oğlum, kaç olacak. Lan ya, ne oluyor lan? Ölme. Ölme. Nereye gidiyorsun lan? Lan nereye gidiyorsun? Aga sen ne yapıyorsun böyle amına? Gel amına. Hoşlanmıyor diyor. Amına koyayım, neyden hoşlansın? Öldü amına koyayım. Yüzmeye çalışıyor kız. Hadi lan. Hadi lan. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi. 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 Bu kızı aldıktan sonra yemek içme. Ha?
Niye amolu?
Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi. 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 Ruhum daraldı artık. Hadi. Gel amına koyayım, gel ya. Gel. Oha, ellerini kaldırdı. Hocam kız nereye? Ya kız arkadaşım öldü amına. Neyse o zaman biz de. Oha! Orospu çocuğu. Orospu evladı. İn in amına koyayım, in ben ananı. Gel gel gel, anasını siktiklerim. Gelin, ne yapıyorsunuz amına koyayım, gel. Öyle kaçmaya benzemez o, gel. Amına kodum çocukları. Gel, kız arkadaşım öldü zaten. Hiçbir şey.
Amına koy.
Bakın gördüğünüz gibi şurada. Şurada ananın amın şurada kamera amına amına ayı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hayalet arabanın durduğu yer burası. Bu hayalet arabayı eğer alırsanız, ananızı, eğer bu hayalet arabayı alıp Hesoyam yazarsanız gördüğünüz gibi o harbi güzel olmadı. Hocam bana bir tane 3 number 9, 3 number 6, 8, 6 peach. O yemek mi bitti amına kodum, yemek nerede? Artık yeni hot dogçu benim. Çekilin aga bir dakika. Hot dogçu benim. Aa araba kadın ara ne?
Niye amolu?
Hot dogçu geldi. Sıcak köpek. Sıcak hot dog isteyen var mı? Yeni hot dogçunuz. Adamlar vardı içeride.
Ana ana.
Neyse biz de motovlog çekeriz. Kanalıma hoş geldiniz. Hayır. Motovlog kanalı. Aa, motovlog kanalıma. Ya hocam bir durun ama. Ben geçemeyim lan. Amına. Motorcuya kışkırtma. Motorcuyu siktirtme. Hadi bakalım. Oo adam yolundan şaştı galiba. Ne oluyor? Aha. Merhabalar hayatım, nasılsınız? You got eat more impressed. Ha, oh my god. Kadın benden yemek yememi istiyor. Orospu çocuğu. B, T, C, D, B, C, B. Oho. Amına koyayım, cidden şişman olunca beni kabul et. My name is Barbara. Oy farfara bar. Teyze bu biz bu teyze.
Amına koy.
Your girlfriend is not time ananın amı. Bak o teyze, bu teyze. Öldür amına koyayım teyze. Oo trafiğe bak lan. Trafiğin anamını sikmişiz. Bu sefer roket değil de bunu atacağım. Nerede nasıl patladı lan bu? Hocam ben niye şişman? Buff me up. Amına. Oğlum şişmanlığa mahkum edildim herhalde. Ya aga bir dakika. Ta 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 ta. Nerede? Ta ta ta. Ne var lan? Ta ta ta. A, amına. Oğlum alsana arkadaş, yolda yürüyor lan. Arkadaş gel memur bey, gel ben alayım sizi ya gel. Oha amına koyayım, sen nereden geldin? Gel amına gel.
Ya o adamın anasını. He soyam niye yemiyoruz ama? He soyam, he soyam, he soyam, he soyam, he soyam, he soyam. Amına koyayım. Bak kız arkadaşım yanımda. Bakın oha bu ne ya? Oğlum zenciyim diye mi yapıyorsunuz bu kadar, ne bu ya? Ya zenciyim diye mi yapıyorsunuz? Oho gel bebeğim. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Allah be. Oo ye oğlum ye. Ye ye. O niye yemiyor biz yiyoruz? Niye yemiyor lan bu? Kız vejetaryen çıktı. Vejetaryenmiş bu. Aga sen de mi beni itiyorsun? Hadi siktir oğlum sen bana. Barbara ile ilerleme. Bu ne? Yarramlı ilerleme. Bu ne amına geriye ilerleme. Ya anana bakar mısın ya? Şu tip ne kadar Ha? Arkada biri bana vuruyor şu an. Ben şu an hilelere bakıyorum. Sen niye arabaya çarpıyorsun aga ki yani? Niye ki? Oha. Ne oluyor ya? Lan bu niye bana roket atıyor? Hocam ne iş? Ya memur adam roket atıyor. Beni mi arıyorsun lan? O ne lan? O ne lan? Ne yapıyorsun orada? Aa yeni kız arkadaş, dur dur. Hocam. Ne, niye lan? Fight Club gel. Oo dodge'luyor dodge'luyor. Oh cidden rengimden dolayı ne yapıyorsunuz? Oh. <laughs> Oh, wow, what the fuck? Mermi nereye gidiyor? Bak bak benim için koşuyorlar. Bak bak. O, ne yapıyorsun aga? Arkadaşlar daha çok böyle videolar istiyorsanız abone olup like atmayı, abone olmayı, çan açmayı, yorum atmayı, beni Instagram'dan, Twitter'dan anasından... Aaaa! Ölmedim lan.